Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kılıç oyunu oynuyoruz. Yani çöp adam sticker oyunu. Arkadaşlar bunu ilk defa oynuyorum. Hatta birkaç kere oynamıştım galiba. Aynen oynadım. Arkadaşlar bu oyunu oynayacağız yeniden. Şimdi ben buradayım. Oyun savaş başlıyor diyor. Şimdilik iki tane şeyimiz var. Biri sopacılar, birimiz kazmacılar. Biz böyle yapabiliyormuşuz. Sen kendin kes. Ya ben niye kes? Ben niye yapıyorum ya? Hı. Kazmacı, senin adın ne? Abi benim adım inanmayacaksın ama Abdurrezzak. Niye inanmayayım oğlum ya? Arkadaşlar bu da bir garip ya. Niye inanmayacaksın ama diyor. Neden inanmıyorum ben buna? Ve bu sopalının da adını soracağız. Selam sopalı, senin adın ne? Abi benim adım ne biliyor musun? Benim adım Mehmet. Tamam, güzel. Adın güzel. Şimdi saldırmayacak da. Bir tane daha kazma çağıracağım birazdan. Yani bir tane daha Abdurrezzak'tan çağıracağım. Bir tane Abdurrezzak güzel oluyor. Şimdi saldır bakalım. Abdurrezzak güzel oluyor. Kale pozisyona kaçın. Abdurrezzak sen şap. Mehmet sen de yakalanma oklara. 3 tane Mehmet oldu. Mehmet der. İyi savaşın ha. Abdurrezzaklar siz de güzel şey yapın. Kazın. Mehmetciğim ne yaptın? Abi ne yapayım ya? Yolum solda, ben de oraya vurup geldim. Oğlum sen kazmacı mısın? 4 tane daha Mehmet çağırdım.
Bütün Mehmetler gelsin. Mehmetler, birazdan hücum edeceğiz. Yani saldıracağız. Mehmetler, hedefimiz tam olarak şura. Mehmet. Abdurrezzak sığmaz. Abdü yazalım. Hepinizin adını yazdım. Çok güzel. Şimdi daha çok çağırın lan. Daha çok. 5 tane daha Mehmet geldi. Toplam bakıyorum. Bayağı bir Ahmet oldu. Hemen renk ayarlayarak kırmızı. Kırmızı. Rastgele. Mehmetler, yeriniz iyi mi? Yok ya, siz hiç merak etme. Mehmetler, saldırın. Bir Mehmet de ben geçeyim bir Mehmet'in yerine de. Mehmetler, ölmeyin sakın. Koruyarak gelin. Allah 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 Allah. Hop. Mehmetler dalın dalın. Ben arkadan Mehmet çağırıyorum. Mehmetler dolaşıyor, merak etmeyin. Mehmetler. Mehmetler. Ne? Mehmetler dalın. Hiçbir şey bırakmayın onlarda. İşte bu. Mehmet heykeli aldı. Oyuna ilk başladığımız ne açıldı? Aha, okçu. Acaba bunun adı ne? Okçu ve tamam. İki tane şey var. Hanginize versem acaba? Mehmet'e mi versem? Yoksa Abdurrezzak'a mı? Okçu, senin adın ne? Abi. Abi benim adım Benim adım ne biliyor musun? Benim adım Hüsamettin. O nasıl adlı? Neyse, Hüsamettin de var. Bakalım. İki tane gücümüz var. Birinci de bunu yükselteceğim. İkinci de bunu yükselteceğim. Abdurrezzak. Sonra adın neydi lan senin? Unuttum ben senin adını. Neydi adın? Heh, Hüsamettin. Hüsamettin. Ben sana bundan sonra Hüso diyeyim mi? De abi ya, sorun yok. Tamam. Hüso bir de Abdurrezzak. Sizi bir dahaki bölüm güçlendireceğim. Şimdi hazır verelim. Nereye al? Sound Run bir dahaki hedefimiz. Sound Run'ı kurtaracağız. Pusu. Sound Run. Kurtaracağız sizi. Şimdi gidiyoruz. Vay yavrum vay. Lan of oha yuh. Oo, ne biçim hızlı bir şey. Pusu mu kırılmış? Ne bu? Aga ne pususu? <gasps> Bunlar manyak bir şeyler çağırıyor. Vay. Takviye çağırınca bunların adı ne? Sizin adınız ne? Takviyeciler. Abi benim adım Ali. Ali. Sizin adınız Ali. Güzel. Puh. Oh, güzel bir yere saklanmış. Hadi. Ben gidiyorum. Hüso. Hüso'yla gidiyorum ben. Aha. Geliyorlar. Takviye çağırın. Yani kimler çağırın biliyor musunuz? Ali'leri çağırın. Ali'leri çağırın. Çabuk Ali'ler gelsin. Ali'ler gelin.
Aliler gelsin çabuk. Hatta saldırın ya. Bana ne? Saldır. Ben şimdilik bir tane şey alıyorum. Mehmetlerden. Ah ah ah. Hayır. Piu. Hi. Kaçın. Anam. Kaç. Anam. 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 Piu. Piu. Kaçın. Hayır. Memo öldü. Hüso pardon. Hüso öldü. Hayır. Hüso daha çok gençtin. İki tane bundan gerisine de. İki tane Hüso çağırdım. 7 tane Mehmet çağırdım. Abdurrezzaklar da kazıyor. Birazdan bir iki tane de Abdurrezzak şey yapacağım. Bakın oğlum. Bana dalaşmayın. Ne yaptık? Kazandık. İşte bu. Bunlar zaten şey yok. 2 puan da buradan aldık. O 2 puan da neye vereceğim biliyor musunuz? Abdurrezzak ile Hüso. O ikisine vereceğim. Abdurrezzak'la Hüso. Tamam. Abdurrezzak ve Hüso'ya veriyoruz. Hüso al. Okuna verdim. Ok çantana verdim pardon. Hüso al da senin torbana veriyorum. Oo, tas torbası oldu. Kaleyi de büyüteceğim birazdan. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bayağı bir kişiyle tanıştık. Mehmet, Hüso, bir de Abdurrezzak. Bunlarla tanıştık. Bir dahaki bölümde bakalım kimlerle tanışacağız, kimlerle savaşacağız. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bye. Bye.